Peri Ayşe. La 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 la. <laughs> Evet, burası benim yeni evim. Artık burada yaşayacağım. Hı? Hı. Ama bu ev çok sıkıcı. Ben rengarenk bir ev isterdim. Bana kimin yardım edeceğini biliyorum. Peri Ayşe, Peri Ayşe. Efendim Troll Poppy, beni niye çağırdın söyle bakalım. Burası benim yeni evim. Gördüğün gibi çok sıkıcı. Öyle değil mi? Hmm, bir bakalım. İçini görelim. İçinde eşya bile yok. Haklısın Poppy. Böyle bir evde ben de oturmak istemem. Peki evimi nasıl renklendirebiliriz? Hı? <laughs> İşte şekiller ve rengarenk oyun hamurları. İstediğin şekli ve rengi seç bakalım. <laughs> Hop. Oy. <laughs> Bence kalp. Şurada. Bir kalp. Hemen yapalım. Pembe. Ben yapabilir miyim? <laughs> Hop. <laughs> Pencerenin altındaki duvarı renklendirdik işte.
Poppy, bu şekilleri de evinin duvarlarına yapıştırabilirsin. Bu duvara ağaç yapıştıracağım. Ops. Harika oldu Poppy. Hadi bakalım yıldızı da yapıştıralım. <laughs> Evimin dışı çok güzel oldu. Peki ya içinin eşyaları ne olacak? İçeri girebilirsin. <laughs> Alt katta güzel bir mutfağım var artık. <laughs> Üst katta yatak odan. Teşekkür ederim Peri Ayşe. Evim çok renkli oldu. Keyifle oturacağım. <laughs> Rica ederim. Güle güle otur. Görüşürüz.